BİLDİĞİNİZ BÜTÜN TATİLLERİ UNUTUN. KENDİ EVİNİZDE LÜKS BİR OTEL KONFORUNDA TATİL YAPARKEN TATİLİNİZDEN ARTA KALAN ZAMANLARINIZI KARLI BİR YATIRIMA DÖNÜŞTÜREBİLİRSİNİZ. DÜNYANIN OKSİJENİ EN BOL HAVASINA SAHİP BÖLGELERİNDEN BİRİ OLAN AKBÜK'TE, DENİZE İKİ YÜZ ELLİ METRE MESAFEDE, ÇAM ORMANLARIYLA İÇ İÇE, EŞSİZ DENİZ VE ORMAN MANZARASIYLA ASYA RESİDENCE, KONFOR VE HUZURU BİR ARADA SUNUYOR. TATİLİNİZİ MAKSİMUM KEYİFLE GEÇİRMENİZ İÇİN HER ŞEYİ DÜŞÜNDÜK. CONCİERGE, AÇIK KAPALI HAVUZ, SPA, FİTNESS, ÇOCUK OYUN ALANI, KREŞ, GÜVENLİK, OTOPARK, AÇIK DİNLENME KOMPLEKSİ, BÜFE, KUAFÖR, MARKET, ŞEHİR MERKEZİNE SERVİS, PLAJINDA ŞEZLONG VE ŞEMSİYE GİBİ SİZE ÖZEL BİRÇOK İMKAN SUNAN ASYA RESİDENCE'DA HİÇBİR ŞEY ŞANSA BIRAKILMIYOR. bir artı sıfır, bir artı bir, iki artı bir daire seçeneklerinin geniş metrekare yelpazesinde sunulduğu projemiz her türlü ihtiyaca cevap vermek için özel olarak tasarlanmıştır. Malzeme kalitesi ve özenli işçiliğine hayran olacağınız Asya Residence'da yaşam Mayıs iki bin yirmi ikide başlayacak. Dilerseniz tatilinizden arta kalan zamanlarda evinizi özel işletmemiz aracılığıyla kiraya verebilir, eviniz için ödediğiniz paranızı sekiz ila on yıl gibi kısa bir sürede geri kazanabilirsiniz. G H O garantisiyle konforlu bir tatil ve eşsiz bir yatırım fırsatını kaçırmamanız için sizi Akbük Asya Residence'a davet ediyoruz.